Evet, selamünaleyküm dostlar. Ee, bugünkü videomuzda farklı birkaç e, tanıtım yapacağım. Şimdi bunlardan bir tanesi e, kanalda biliyorsunuz benim aracın videosu var. Ve zaman içerisinde aksesuarlardan bahsetmiştim. E, araç beş yıldır bende. Detaylı iki tane de e, kanalımda videosu mevcut. Şimdi yeni güncellemeler yaptım. E, aracı biraz kamp aracına çeviriyorum. Benim araçta zaten kanaldan takip edenler biliyordur. Kanalda yine bakabilirsiniz, yükseltme var. A T lastik var. beş santim yükseltme ve iki yirmi beş yetmiş on altı lastikler var. Bu lastiklerle beş yıldır kullanıyorum ben bu aracı. Şimdi buna yan tente yaptım. Çok da internette bunun bağlantısıyla ilgili detay görmedim. Benim aracım iki bin on dört orta kasa diye geçiyor artık. Şu yan çıtası bir farklı olanı var. Şimdi bunu montajını yapmak için şurada ara atkı dediğimiz bölümler var. Bu box'ı montajını yapmak için alınıyor. Önce onu montaj yapıyoruz bu aracın yan e, demirlerine. Şuralara e, şundan montajını yapıyoruz. Bakın buralarında herhangi bir şey yok. Aradaki farkı görünüyor. Şunun içinde vidası var. Buradan sıkıyor bunu. Alüminyum bir malzeme. Üzerine şu kelepçeler yardımıyla e, bu box konuyor. dört yüz yirmi litrelik bir bagaj. E, bunu da tavsiye ederim. Şimdi bu kamp için bunlar gerekiyor. Çünkü bagaj zaten doluyor. Ekstra sürekli taşıdığımız e, ürünler var bagajda. İşte masa, sandalye, akla gelebilecek kampla ilgili her şey, çadır vesaire, uyku tulumu mevcut. Ee, bunu da montaj yapabilmek için bir vidası buradaki az önce gösterdiğim vidaya, birini de delik açmak suretiyle oraya görünüyor somunun başı. Şuradan belki daha iyi görünecek. Evet. Şurada da gözü gözüküyor. Yani L demiri var bunun, kalın bir demir, etli bir demir. Bu L demir buraya montajlanıyor. Bu e, alüminyum malzeme görünüyor zaten. Bu da ona montajlanıyor. Fermuarı var. Bunu açıyorsun, çekiyorsun. Bunun kurulumuyla ilgili videolar var. Şimdi tekrar onu açmayacağım ben. Bunun montajını tek başına yapabilir misiniz? Nedir ne değildirle ilgili bir bilgi paylaşımı olsun. Bunların hepsinin montajını ben yaptım. Yapabilirsiniz. Ben profesyonel bir e, usta falan değilim. Elimiz tornavida tutan, tabiri yerindeyse iyi kötü işte eli anahtar tutan bir insanım. Eli anahtar tutan da bir insan bunu montajını yapabilir.
Ee, güzel bir malzeme. Yani yağmurdan ve güneşten koruyacak bir malzeme. Box da güzel. Bir de e, bu dediğim gibi böyle ekstraların olduğu bir video olacak. Burada bir bisiklet taşıyıcı var. Bunun tanıtımını yapıyorum. Çeki demirine takılan bir şey. Bakın tek elle ben bunu buradan çıkartıyorum. Evet. Şu an elime aldım. Tek elimle tutuyorum. Çok basit. Bu standart bir çeki demiri. Yine takmak için şöyle üstlerine getiriyorsunuz. Evet. Şu pozisyona geldikten sonra da şuna bastırıyorsunuz. Ve bu montaj haline, montajlaşmış hale geliyor. Montajlı hale geliyor. Konuşamadık. Tul marka Decathlon'dan aldım. Oldukça sağlam. İki tane bisiklet taşıyor. Şimdi onu da şöyle bir bisiklet aldım. Kanalda bunun da videosu var. Yani bunu tek elle neredeyse yapılacak bir şey. İşte şimdi ayaklarını kapattım bisikletin. Evet. Bunu şu bölümlerden koyduğunuz zaman işlem tamam. Şu malzeme ile gerdiriyorsunuz. Diğer tarafta da var. Şimdi tek elle video çekiyorum diye çok detayına girmeyeceğim. Bir de şu ortada şu şekilde buradan geçen bir malzeme. Yani iki bisikleti ben denedim. İki bisiklette biraz sıkıntı yapıyor. Bu bisiklet büyük bir bisiklet. yirmi dokuz jant. Ee, pedalları sökmek gerekiyor. Yani birbirine değiyor. Veya aracın tamponuna değiyor. Ee, şey diğer bisikletin pedalı. Pedalı söktüğünüz zaman, yani pedalı da kastım şu malzemeyi söktüğünüz zaman iki bisiklet rahatlıkla taşınabiliyor. Dediğim gibi şu malzemeyi çekiyorsunuz. Şu şekilde çok rahat bir şekilde tek başınıza, yani ben şu an video çekiyorum, yapabilirsiniz. Kullanımı pratik. Bu bisikletin dağ bisikleti işte, detaylı incelemesi kanalımda mevcut.
Ben bunu böyle bir farklı alternatif düşünenler için bir kayıt olsun diye istedim. Yani şu arkadaki malzeme benim çok hoşuma gitti, işlevsel. Yani bu aracı kullanıyorsanız hakkını verilme açısından hani bir çeki demiri lazım. Çünkü romork vesaire birçok şey takabiliyorsunuz. Ben buna köpek box'ı takıyordum, avcılık var. E şimdi biraz böyle göl ve deniz kıyısına gidip keyif yapmak istediğimiz zaman bazen bir ağaç, bir gölge insanı arıyor, bulamıyorsunuz. İşte bu, bunu da o yüzden yaptım. Bagajım hep dolu geziyordum. Bagajı kullanmaya yer kalmıyordu. O box'ı o şekilde ilave ettim. Ee, yani ben tavsiye ederim. Kullanışlılığını, şu şeyi daha kullanmadım. Tenteyi açtım, kurulumunu yaptım bir kez. Onun dışında kullanmadım ama gördüğüm kadarıyla kullanışlı. Tavan box'ı ses yapmıyor arkadaşlar. Ben çok ses yapar diye endişeliydim açıkçası. Ee, özellikle belki bunun dizaynından bilmiyorum. Ben bir rahatsız edici en azından ses duymadım ki benim aracım ama zaten sesli bir araç. Yani lastikler standart bir Duster'dan farklı olduğu için hani standart Duster'dan bir tık sesli. Ee, şu şeyleri ayrı ayrı yaptım. Ben ara atkıyı önce taktım, sonra bu box'ı koydum. Ara atkı da ses yapıyordu, çok hafif. Box'ı üstüne koydum. Yani hiç ekstra bir ses olmadı. Zaten ara atkının sesi neyse o. Şu tenteyle daha bir hız yapmadım. Yani takalı iki gün oldu. Hız yapmadım. Çok da ses yapacağını açıkçası onu da düşünmüyorum. Yani Duster'ı Duster yapacak eksiklikler bence bunlar. Yani bu araca bir yükseltme, bir A T lastik, tavan box'ı, ee, işte mümkünse yan tente, varsa bisiklet ve spor merakınız öyle bir taşıyıcı düşünebilirsiniz. Şu araya da bir led bar düşünüyorum ya da daha farklı bir tavanın üstüne lamba. İşte bu bendeki klasik aksesuarları biliyorsunuz bu. Kaput rüzgarlı, sis farı çerçevesi, yan dodikler vesaire. Bunları ben zaten beş yıldır kullanıyorum. Bu malzemeler beş yıldır mevcut. Memnunum yani araçtan da uzun dönem incelemesini ve kanalımda bulabilirsiniz. altmış bin kilometredir ben kullanıyorum bu aracı. Ee, o açılardan da gayet beni memnun etti bu geçen süre zarfında. Çok böyle offroad amaçlı kullanmıyorum ben bu aracı. Avcılık var, dağ bayır gezmeyi seviyoruz. Onun dışında öğretmenim sonuçta, şehir içinde her gün işe gidip gelirken kullanıyorum. Yani onun da dışında çok fazla e, ekstrem olarak kullanmıyorum.
Belki de o yüzden bir problem çıkarmadı. Ekstremde kullanılan her araç problem çıkarır zaten. Normal bir şekilde kullanıyorum. Normal bir kullanıcıyım. Ama bana göre hakkını veriyorum işte. Gidilmeyecek her yere, başka araçların gidemeyeceği her yere gidiyorum. Şimdi o gittiğim yerde mesela geçen gün öyle bir yer oldu. Ee, göl kıyısıydı. Ağaç yok. Ha şimdi mevsim daha çok gölge ihtiyacı hasıl olmuyor ama yakın zamanda olacak. E şimdi bu yan tenteyi de bu amaç için kullanacağız. Hatta yanlarına da eklenti yapacağım ben. Yani ikiye üç bir oda haline dönüştürmeyi planlıyorum. Aracın yanında ikiye üç bir odanız olabilir. Bence araca da çok absürt durmadı. Yani çok alakasız böyle tuhaf durmadı. Hatta sanki bu aksesuarlar bu aracın eksikleriymiş de tamamlanmış gibi geldi açıkçası. Ben beğendim. Niyeti olanlara da tavsiye ederim. Ee, çevreyle de ilgili çok minik bilgi vereyim. Bu ağaçlar işte bize ait bu zeytinlik. Çok eski ağaçlar. Şöyle bir tanesinin gövdesini göstereyim. yüz yüz elli yaşında ağaçlar. Bunlar yağ zeytini. <laughs> Yağ zeytini demişken yağ bulunur arkadaşlar. Yani yağ isteyen varsa birinci sınıf zeytinyağımız da mevcut. Burası bizim zeytin bahçemiz. İşte hafta sonu geldim. Ee, dedim şöyle bir etkinlik olsun. Biraz da bisikletle yaklaşık bir yedi sekiz kilometre tırmanış yaptım. Şimdi de aklıma gelmişken dedim, e, kanalda böyle benim paylaşımlar var. Bu aracı bir belgesel haline dönüştürdük. Bir de motosiklet vardı. O motosikleti sattım. Onun da e, detaylı videoları var. Bunun da böyle bir e, yenilikler eklendikçe katkı olsun istedim. Bisikleti de bayağıdır kullanmaya başladım. Bir tanıtım videosu var. Almak isteyene tavsiye ederim. Gayet güzel. E, spor ihtiyacınızı rahatlıkla karşılar arkadaşlar. Özellikle şu ya çok hoşuma gitti. E, bunu ekstra belirtmek istedim yani. Yani çok pratik bir şey ya. Takıyorsun ve kaya gibi. Yani üstüne çık otur yani. Öyle sağlam malzemeden. Zaten Sweden diyor. İsveç midir nedir artık. Bunlar ithal. Decathlon temin etmiş. Kullanışlılığı on numara. Tavsiye olunur. Evet dostlar. Hepiniz sağlıkla kalın. Bu yorum olarak da altına yazabilirsiniz. Merak ettiğiniz şeyleri bu konularla ilgili. Link olarak çok link, yani bunu Decathlon'dan aldım. Şu bisikleti Trendyol'dan aldım.
Bunu da zaten markası üstünde Rhino Overland diye internet sitesi var bu çocuğun. Facebook'ta da şeyi var. Ee, kendini tanıtıyor. Hüseyin de herhalde ismi, yanlış hatırlamıyorsam. İnternetten de bunu aldım. Ee, kendim de dediğim gibi taktım. İki tane civatayla ekstra bir civata aldım. Gönderdiği civatalar kısaydı. Şu mesafeyi kurtarmıyordu. Şu mesafeyi kurtarmıyordu. Evet, onu da ben hallettim. Bir delici matkapla sekizlik mi onluk mu ne bir tığıyla deliyorsunuz, takıyorsunuz, kaya gibi oluyor. Yani sağlamlığı on numara. Velhasıl böyle almak isteyenler, kullanmak isteyenlere tavsiye olunur. Sporla ve sağlıkla huzurlu bir şekilde kullanmak nasip eder inşallah. Gönlüne göre Allah herkesin versin. İki sırada bana hepsini donanımlı hale getirdik. İnşallah güzel bir şekilde güzel günlerde kullanırız. Hepinize iyi günler.